Dilimliyorum. Herkese merhabalar. YouTube'un Fırını, Sanal Fırın'a hoş geldiniz. Bu videomda pastanelerde yapılan hakiki un kurabiyesini herkesin bulabileceği malzemelerden nasıl yapılır bunu öğreneceksiniz. Pastanelerin un kurabiyesi yapımında kullandıkları krema yağı piyasada marketlerde bulunmadığı için margarin yağıyla yapanlar genelde yayıyor. Bir türlü tutturamıyor. Bunun çözümü olarak özellikle doksanlı yılların çocuklarının gayet iyi bileceği bitkisel susuz yağ. Bu yağla birebir orijinal un kurabiyesini siz de evinizde kolaylıkla yapabilirsiniz. Böyle çok pahalı bir yağ da değil. Birçok markette bulunabilen bir yağ. Videoya başlamadan önce videomu beğenip paylaşmayı, kanalıma abone değilseniz abone olup yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Kullanacağım malzemeler dört yüz gram elenmiş pastalık böreklik un, iki yüz gram pudra şekeri, iki yüz gram bitkisel susuz yağ ve beş gram yarım paket kabartma tozu. Önce unu, pudra şekerini ve kabartma tozunu tezgahın üstüne döktüm. Hepsini birbirine güzelce harmanlıyorum. Böyle bir havuz oluşturdum. İçerisine bitkisel yağını döktüm ve hamuru yoğurmaya başlıyorum. Un kurabiyesi hamuru ilk etapta kolay kolay toplanmaz. Bıkmadan, usanmadan yoğurmanız gerekecektir. Un kurabiyesi hamurumu yaklaşık beş dakika yoğurdum. Kıvama geldi. Şimdi hamuru toparlıyorum. Hamuru toparladıktan sonra bu şekilde streç filme hava almayacak bir şekilde sarıyorum ve dolaba atıyorum. Un kurabiyesi hamurum bir saat dolapta bekledi. Şöyle az bir tekrardan yoğuruyorum. Çok fazla oyalanmadan, hamuru ısıtmadan. Çünkü otuz altı derecede vücut ısısı var. Daha sonra hamurdan şöyle parçalar koparıp evet, bu şekilde uçları şöyle toparlıyoruz. Uçları toparlamasak erken dağılır. Her şey uçlarına bağlı. Çünkü dağılmaya kenarlardan başlar.
Şöyle her tarafını eşit bir şekilde yapıp bir kenara alıyorum. Tekrar bir parça daha koparıyorum. Hepsini yaptım. Şimdi üstüne pasta tarağı çekeceğim. Dilerseniz çatalda çekebilirsiniz. Şöyle. Ardından keskin bir bıçakla bu şekilde hepsini dilimliyorum. Ve tepsime alıyorum. Hepsini şekillendirdikten sonra önceden ısıtılmış fırında yüz on derecede fanlı fonksiyonda pişirmeye veriyorum. Un kurabiyelerim pişti. yüz on derecede toplamda yirmi dakika pişti. Un kurabiyesi piştikten sonra da beyaz formunu koruduğu için pişmesini anlamak zor sanılıyor ama aslında öyle değil. Çünkü bunun bir tekniği var. Yemekten sonra kullanmış olduğumuz kürdanı un kurabiyesine batırdığımız zaman, kürdanı çektiğimiz zaman eğer kürdan tek başına sadece kürdan çıkıp geliyorsa henüz pişmeye ihtiyaç vardır. Eğer un kurabiyesi kürdana takılıp kürdanla birlikte havaya kalkıyorsa o zaman un kurabiyesi pişmiştir, yeterlidir. Fırınınızdan çıkarabilirsiniz. Un kurabiyelerim on beş dakika ılıdı. Şimdi üstüne pudra şekeri eleyeceğim. Sıcak sıcak elemeyin. Tadı, kıvamı yüzde yüz orijinal un kurabiyesi oldu. Sizler de yapın, beğeneceksiniz. Bir videonun daha sonuna geldik. Yeni tariflerle, yeni videolarla görüşmek dileğiyle. Sanal Fırında kalın. Hoşça kalın.